Karnabahar yirmi liraydı.
He?
Karnabahar yirmi liraydı haftada.
Ee, kamyonların üstünde doluydu evin.
He, zamanı mı?
He, çok mu oldu?
Ha. Şuna toprak koymam lazım anne ya. Şu çiçeğe. Aslan var ya eşeliye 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 toprak bitti çiçeğin dibinde.
Bu şeyden bir sürü şey geliyor.
Neden ölüyor diye açtım ben. Neyden?
Kupon kullanın bilmem ne.
He.
Bir şeyler almaya çalışıyorum. Kupon kupon kullanılmıyor. Nasıl bir şey bu?
Ben şey aldım bak akşam. Maaş yattı ya, yüz temizleme şeyim bitmişti, onu aldım. Bir de sana dediğim şeyi aldım. Dedim ya bir tane mist atmıştım sana bu ürünü al diye. Onu aldım ben.
Mis neyla?
Çift katmanlı üçü bir arada kolajen bakıç, bakıcı yol. Tonik, serum, krem. Üçü bir arada fıs fıs fıs.
Sepetim.
Bakalım. Başka da bir şey almadım zaten kendime.
Ha bunları ekledim güya.
Ha.
yüz T L kupon dedi. Baktım hiçbir şey yok.
Ver bakayım. dört adet üzeri diyor. yüzde dört indirim diyor. Kupon mupon yok. Alt limit yedi yüz elli liraymış. yetmiş beş lira kupon kullanmak için.
Ha, siktirsin oradan.
Yalandan yapıyorlar canım.
Anne bu altın mı?
Yok oğlum.
Yok çocuğum, altın olur mu? <laughs> Altını kim kaybetti?
yedi yüz elli liralık ne ekleyeceksin sepete?
Bir de iplik yani.
Ay, basamadım. Hmm.
Ne?
Hepsini alıyor mu diyecektim bunların. Ya sadece iki ip alacağım. Satacağım mı acaba?
Neyi?
Sana bir tane Instagram sayfası açarız.
Sen kendi sayfanda şey et, isteyen olursa oradan yollarsın.
Olur, paylaşırım. Sen yap, modelleri çekeriz güzel gene asıp. Şu şeyden yapsan anne çok güzel bak.
Yani
Bizim Ahmet bir satıyor, bir para kazanıyor ondan. Bizim o dönme Ahmet var ya.
anladım.
Onlar bak şimdi.
Çanta mı yapıyorlardı?
Yastık şey yapıyor anne. Böyle yastık işliyor bak. Bu bir tığıyla böyle batırıp çekmeli, batırıp çekmeli. Punch deniyor buna. İstediğin modeli çıkart kırlent kılıfına. Bak şimdi sayfasını göstereyim sana. Bayağı öğrenmiştim.
Kızım onları nereden yapacak biz?
Kız kolay anne.
Kolaysa sen yap bakayım.
Bak mesela çocuklara bebeğe şey yapmış, şey yastığı yapmış. Herhalde annesine de öğretmiş, annesine de yaptırıyor. Bak. Bak mesela. Şey altlığı yapmış. Baksana ne güzel. Bak şuna. Ne kadar şık olmuş. Hmm. Çok güzel şeyler yapıyor.
Anasıyla yapardır bunu.
Muhtemelen herhalde beraber oturup yapıyor. Baksana şuna. Bunu böyle şey geçiriyor. Kasnağa. Tık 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 tık.
Hiç uğraşamam onunla. Bizde göz mü var Tuğçe?
Niye? Güzel ya.
Çanta işi daha iyi. Karının biri TikTok'ta gördüm diyor ki dört yüz tane diyor şey aldım sipariş diyor. Yalan yazıyorlar bence.
dört yüz sipariş oğlum ne ara yapacak?
on beş tanesini yapmış. Çok da güzel bir çanta değil yaptığı. Çok inandırıcı gelmedi bana. Abartıyor yani.
Yani bence de dört yüz sipariş ne o? Fabrika mı?
Hadi kırk dese anlarım da. Çınar ne oluyor gidiyorsun geliyorsun?
Oksitlenmiş oksit. Oksitlenmiş. Oksitlenmiş. Oksitlenmiş araç. Oksitlenmiş araç. Hey hey hey. Pat pat pat. Raparat. Selamun aleyküm.
Al bunu geri gönder. Tuğçe neyi açtın şimdi?
Açacağım şimdi.
Selamun aleyküm.
Ama bir tavuklu kız var ya, tavuğunu yere vura vura.
Evet. Evet arkadaşlar, bugün arabamı sizin yerinize burada beklettim.
Birisi de yazmış al bunu geri gönder <laughs> geldi geri.
Evet, canavar sesi de yaptım alt, masanın altında hatırlıyorsanız. Evet.
Benim çocuğum ne güzel çıktı bugün baksana.
Evet.
Hmm, bu meme işte anne.
Şimdi
Gitti.
İçindeki arabayı da bak.
Hmm, idare eder.
Evet. Şimdi ben direkt bunu musluğa götürüp döküyorum.
Ay, üç yüz liradır o. üç yüz. Kaç lira onun memeleri pahalıdır.
Bir dakika sonra geleceğim.
İndirimden aldıydım iki yüz elli işte on iki yirmi tane zaman aldıydım.
Yani altmışa kadar sayın.
Hmm.
Baskül aldım. Baskülüm bozulmuş.
Ee,
Dartmıyor doğru düzgün ya. Boyuna pilini çıkartıyorum bir daha takıyorum böyle dartılıyor. Sabah bir işkence yani benim için. Ama Ozwald'in tartısını çok önerdilerdi. Hem yağ ölçüyü, kas ölçüyü, suyu ölçüyü.
ba.
He. Ha buradan taksitli kredi şey yaptım.
Hmm.
Finansel'den, Paysel'den, Turkcell'in şeyinden üç taksitle aldım.
Pahalıdır o.
Yok sekiz yüz otuz dokuz lira.
Hmm.
Pahalı mı anne sekiz yüz otuz dokuz? Benim eskiyi sağ vereyim.
Yo artık.
Gene de iyi kötü ölçüyü.
Benim var evde ne?
E, eksik ölçüyü diyorsunuz ha.
Alican dedi onu. E, ölçmüyorsa da ben ne vereceğim? Beni mi delirteceksin? Ben ne bakıyordum ya? Altında bağda yapacağım mı diyor.
Neyi? Çanta mı?
Hmm.
Bayılırız bedavaya.
Evet.
İşte o yüz temizliği de o şeyi aldım, şatı aldım.
Geldim, kesin elli dokuzdaydınız.
Bir kullanayım da bakayım eğer güvenmezse vermez.
Değil mi? Kesin elli dokuzdaydınız.
Bir şey yatınca dedim kendime bir şey alayım.
Ya neden hep kayboluyorum?
Ucuzmuş. Aslında aldığım iplikler ucuz vardı hep. O kaç liraydı?
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi arabayı temizleyeceğiz.
yetmiş dokuz pamuk.
Bakın şurada damlalar var.
Koton pamuk.
Tabii ki siz görmüyorsunuz. Yakınından azıcık görebilirsiniz.
Ben turuncu istedim zannettim. Turuncu yok.
Bakın gördünüz mü değişik renkleri? İşte onlar damla. E şimdi peçeteyle minik damları temizleyeceğiz. Şuradaki suyu da temizleyelim be.
Hop hop.
Aha bak. Ha bu lamba.
Ne güzelmiş kız.
Evet.
Ee,
Oksitlenmiş arabamız hazır.
Ne değişik şeyler buluyorsun anne ya.
evet bulurum ben.
Görüşürüz.
Çok güzelmiş.
Görüşürüz. Videoma abone olmayı ve
Tam senin başucunda dokumalık yatakta. Priz var ya başında da.
Oturduğum yerde lamba
like
He, orada da var.
var. Oraya takacağım.
tuşunu kırmayı unutmayın.
Aynen. Bugün geliyorlar bak, gördün mü? Neyse bugün video çekiyor.
Görüşürüz.